Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Sıcak bir yaz günüydü. Sabah saat altıda çalan alarmın sesine uyandım. Uyanıp banyoya geçtim. Beni rahatlatacak bir duş aldıktan sonra kendime favori kahvemi yaptım. Daha sonra bilgisayarın başına oturdum. Bugün benim için biraz önemliydi. Çünkü bu zamana kadar ki en küçük hastamla karşı karşıya olacaktım. Ailem uzun yıllardır Fransa'da ve ben tek başıma yaşıyorum. Bu işi de severek yapıyorum. Birçok hastam oldu. Hatta bazılarıyla arkadaşlık kurmuşluğum bile var. Hiçbir işim bu zamana kadar ne yarım bıraktım ne de yanlış sonuçlandı. Her zaman hastaların memnuniyeti benim için önemliydi. Şimdi eski bir arkadaşımın benden yardım istemesini geri çeviremezdim. dokuz yaşındaki bir erkek çocuk kendini iyi hissetmiyor. Ailesiyle sürekli kavga ediyor ve garip davranışlarda bulunuyormuş. Arkadaşımın anlattığına göre son bir haftadır bu durumda ve benimle görüşmesinde bir fayda olacağını söylediği için ben de ona sorun olmayacağını, bugün müsait olduğumu ve onunla görüşebileceğimi söyledim. Bilgisayardaki birkaç işimi bitirip hazırlanıp evden çıktım. Saat sekiz otuzda ofisteydim. Daha yeni gelmiştim ki birkaç dakika sonra beklediğim hastam geldi. Yanında annesi, babası ve bir de amcası vardı. Ben bu kadar kalabalığın hepsini içeri alamayacağımı, çocuğu tek başına içeri bırakmalarını söylediğimde babası itiraz etti. Biraz kendini iyi hissetmiyor. Bugünlük hiç olmazsa yanında kalayım dese de ben buna izin veremezdim. Ancak annesi ve babası oldukça kötü görünüyorlardı. İlk seansında belki de annesi ve babasının yanında olmasının, hatta onlara da birkaç soru sormanın faydası olacağını düşündüm. Ancak sadece bir kişiyi o çocuğun yanında içeri alabilirdim. Çocukla birlikte babası içeriye girdi. Ben her seansta, her hastama yaptığım gibi önceden kamerayı açıp bırakıp bu konuşmayı daha sonra tekrar izlemek istiyordum. Babası tedirgin görünse de küçük çocuk oldukça rahattı. Daha rahat olabilmeleri için çocuğa ilk başta masadaki şekerden almasını teklif ettim. Önce bana, daha sonra şekere baktı ve başını hafifçe sallayarak istemediğini söyledi. İlk olarak çocuğa ve babasına bazı sorular sordum. Cevaplar gayet normaldi. Adının Semih olduğunu ve kendini sürekli yorgun hissettiğini söylüyordu. Zaten ilk seansta onu yormak niyetinde değildim. Birkaç gün sonra tekrar bir seans ayarladım ve bu sefer o çocukla tek başıma konuşacaktım. Birkaç gün sonra bu sefer sadece babasıyla gelmişti. Odama geçip kapıyı kilitleyeyim mi yoksa açık mı kalsın diye sordum da cevap vermedi. Masama geçmeden önce kamerayı açtım.
Kendi masamın arkasında değil, onunla yüz yüze oturdum. Yine ona şekerden alıp almayacağını sordum. Başını hafifçe salladı. Geçen sefer baş başa kalamamıştık. İstersen bu sefer sıfırdan başlayalım. Benim adım Melis. Senin adın ne diye sordum. Başını aşağı dikmiş, yüzüme bakmıyordu. Geçen sefer daha aktif olan bu çocuk bu sefer hiçbir şey konuşmak istemiyordu. Ben onun rahat olması için biraz daha rahat davranarak, ama sen böyle konuşmazsan bir yere varamayız ki. Söyle bakalım, neleri seversin? Yemek içmek, gezmek. Yani en çok sevdiğin şeyi söyle dedim. Yine cevap yoktu. Öylece baka kaldım çocuğa. Ellerini durmadan ovuşturuyordu. Ona elini tutabilir miyim diye sorduğumda elini kendine doğru çekip o küçük parmaklarını benden gizledi. Bu küçük çocukta garip bir şeyler vardı. Daha sonra onu seveceğini düşündüğüm bir süper kahraman ismini söyledim. Çocuğa yalan söyleyerek, biliyor musun, benim oğlum da onu çok sever. Hatta fanatiği bile diyebilirim. Peki sen hangi süper kahramanı seversin? Yoksa senin sevdiğin süper kahraman yok mu? Ne garip dedim. Çocuktan hala bir cevap yoktu. Tekrar birkaç tane daha soru sordum. Cevap vermedi. Seansın bitmesine tam üç dakika kalmıştı. Sessizce oturup onun benim yüzüme bakmasını ve bana tek bir kelime söylemesini bekliyordum ki sonunda bu isteğim gerçekleşti. Başını yerden yavaşça kaldırdı. Gözlerimin içine baktı. Sorduğum soruların hepsini tek nefeste cevaplamaya çalışıyordu. Öyle hızlı konuşuyordu ki ne söylediğini anlamakta güçlük çekiyordum. Bütün dikkatimi ona vermiştim. Seans bitmişti. Hatta beş on dakika bile geçmişti. Ben hala çocuğu dinliyordum. Bu normalde yaptığım bir şey değil fakat bu çocukta farklı bir enerji vardı. Onun lafını yarıda kesmek istemiyordum. Çocuk nefes bile almadan konuşuyordu. Konuşurken biraz gerilmişti. Yüzünün kızardığını ve nefes almaya ihtiyacı olduğunu gördüm. Yanına gidip elimi omzuna koydum. Tamam, sakin ol. Her şey yolunda diyecektim ki birden çığlık atmaya başladı. O çığlık attığı zaman geri çekilmek zorunda kaldım. Benim geri çekildiğimi görünce duraksayıp yüzüme baktı. Yüzünde çok sinsi ve oldukça ürkütücü bir gülümseme vardı. Ayağa kalkıp gözünü benden hiç ayırmadan kapıya doğru gitti. Kapıyı açıp dışarı çıktı. Olduğum yerde dona kalmıştım. Bu az önce yaşananlar neydi? Bir anlam vermekte zorluk çekiyordum. Saate baktım. Artık eve gitmem gerekiyordu. Bugün işte zaten çok yorulmuştum. Bir de bu olay kafamı iyice karıştırdı. Apar topar hazırlanıp eve gittim. Eve gelir gelmez sıcaktan bunaldığım için hemen kendimi duşa attım. Güzelce bir duş alıp rahat bir şeyler giyip daha sonra bilgisayarın başına oturdum. Ancak ne yaptıysam işime odaklanamadım. Aklım hep o çocuktaydı. Birden aklıma iş yerindeki kamerayı almadığım geldi. Hatta ben o kamerayı bile kapatmamıştım. Bu saate kadar çoktan şarjı bitmiş, kapanmıştır. Yarın sabah gider alırım. Bugün incelemeye de zaten zamanım yok. Kafam da yerinde değil. Galiba bugün çalışamayacağım diye düşünüp bilgisayarı kapattım.
Karnımı doyuracak bir şeyler yiyip yatağıma geçtim. O gece çok garip bir rüya gördüm. Sanki bir karanlığın içinde sürekli koşuyordum. Benim arkamdan gelen kimseyi göremiyorum. Beni tehdit eden bir şey var mı, yok mu bilmiyorum ama nedense o karanlığın içinde durmadan koşuyordum. Beni o rüyadan yine saat altıda çalan alarmın sesi uyandırdı. Gözümü açtığımda bedenimin her tarafı sızlıyordu. Dizlerim öyle ağrıyordu ki sanki tüm gece boyunca uyumamış, gerçekten de koşmuştum. Yataktan kalkıp sıcak bir banyo yaptım. Çünkü buna ihtiyacım vardı. Banyodan çıkıp yine her zamanki gibi kahvemi içip bilgisayardaki birkaç işimi halledip ofise geçtim. Odama girdiğimde hemen ilk yapmam gereken şey kamerayı şarja takmak olacaktı. Kamerayı elime aldığımda gözlerime inanamadım. Kamera hala çalışıyordu ve hala kayıt almaya devam ediyordu. Şarjı bitmemişti. Dün ben kayda başlarken şarj elli sekizdi ve hala elli sekizdi. Acaba bozuldu mu? Ya da bir gariplik mi var diye düşündüm. Saate baktım. Yarım saat sonra hastam gelecekti. O gelene kadar dün çektiğim görüntüyü izlemek istiyordum. Kamerayı açıp izlemeye başladım. Her şey normal görünüyordu. Çocuk içeri girip oturdu. Buraya kadar her şey normaldi. Sonrasında kamera sanki bozuldu. Hiçbir şey görünmüyor. Garip sesler geliyordu. Kamera tekrar çekmeye başlıyor. Ancak bu sefer oda karanlık. Garip sesler gelmeye devam ediyordu. Ses çok yavaş geliyordu. Bu sesi tam duymak için bütün dikkatimi o videoya verdim. Dikkatlice izliyor ve dikkatlice dinliyordum. Birkaç saniye öyle durduktan sonra birden kameranın önünden biri geçti. İrkilerek geri çekildim. Kameranın önünden geçip gidip kapının ortasında durdu. Gözlerime inanamadım. Tüylerim diken diken oldu. Bu benim hastam olan o çocuktu. Bu Semih'ti. Aman Allah'ım. O gecenin bir yarısı buraya nasıl girdi diye düşünürken birden videoda öyle bir ses duydum ki kamerayı yere atıp kulaklarımı tıkamak zorunda kaldım. Boğazım düğümlenmişti. Tam bu sırada odamın kapısına tıklatıldığında daha çok irkilmiştim. Kapı yavaşça açıldı ve gelen hastalarından biri olduğunu görünce biraz rahatladım. Ona oturmasını ve beni beklemesini söyledim. Banyoya geçip elimi yüzümü yıkadım. Kendime gelemiyordum. O da neydi? O çocuk gecenin bir yarısı burada ne arıyordu? Buraya nasıl girmişti? Aman Allah'ım, ben neler yaşıyorum böyle? Kamerayı yere attığım için kapanmıştı. Çalışmıyordu. Zaten o gün hastamla ne konuştuğumu, ona ne anlattığımı kesinlikle hatırlamıyorum. Bugün çok hastam yoktu. İki tane hastam vardı. Bir tanesini maalesef iptal etmek zorunda kalmıştım. Öğleden sonra eve geçtim. Kamerayı da yanımda götürmüştüm. Açılması için elimden geleni yaptım ama nafile. Açılmıyordu. Düzelmesi için onu yakın bir arkadaşıma götürdüm. İki saat içinde hallederim. Gelip alırsın dedi. Tamam diyerek oradan ayrıldım. Kendimi oldukça yorgun hissediyordum. Eve geçip bilgisayarda biraz çalıştıktan sonra telefonum çaldı. Arayan arkadaşımdı. Kameramın düzeldiğini ve onu alabileceğimi söylediğinde sevinmiştim. En azından yeni bir kamera almayacaktım. Arkadaşım yarım saat sonra senin evinin oraya geçeceğim, istersen kameraya bırakabilirim dedim.
Bu benim için daha iyi olmuştu. Teşekkür edip telefonu kapattım. Mutfağa geçip akşam için yiyecek bir şeyler hazırlarken kapı çaldı. Hemen kapıya doğru yöneldim. Kapıyı açtığımda arkadaşım kapıdaydı. Ona yarım saat sonra gelecektin hani diye sorduğumda hiçbir şey söylemedi. Sadece kamerayı uzattı. Kamerayı verip gitti. Evden uzaklaşırken ara sıra arkasına dönüp garip garip gülümsüyordu. Bir şey anlamadım. Kapıyı kapatıp içeriye geçtim. Kamerayı masanın üzerine bırakıp tekrar mutfağa geçtim. Ben yemeği hazırlarken salondan garip seslerin geldiğini fark ettim. Ellerim temiz olmadığı için bir yere değdirmeden kaldırarak mutfağın kapısından salona baktım. Garip, hiçbir şey yoktu. Bu sesin nereden geldiğini açıkçası merak etmiştim. Tekrar mutfağa geçtim. Yemeği hazırladım. Yemeğimi ocağın üstüne bırakıp salona geçtim. İçeriye girdiğimde gözlerime inanamadım. Salon darmadağın olmuştu. Hiçbir eşya yerinde değildi. Salon savaş alanına dönmüştü. İçeriye bir hırsız girse en azından bu kadar şeyin dağılmasına, kırılmasına, parçalanmasına sesini duyabilirdim. Ama hiçbir şey duymamıştım. Hatta birkaç dakika önce ben salona baktım. Böyle halde değildi. Hemen telefonu elime alıp polisi aramak isterken kameranın açık olduğunu fark ettim. Kamera çalışıyordu. Ben onu buraya kapalı bir şekilde bıraktım emindim. Nasıl çalışıyordu? Nasıl kaydediyordu? Burada olanları kaydettim acaba diye düşündüm. Hemen kamerayı açtım. Gördüklerim karşısında resmen dilim tutulmuştu. Evde daha önce görmediğim, hatta böyle bir varlığın olduğundan bile haberdar olmadığım, simsiyah yüzü görünmeyen ve oldukça hızlı hareket eden varlıklar vardı. Evin her tarafını dolanıyorlardı. Oldukça korkunçtu. Hatta bir tanesi ise mutfak kapısına durmuş, beni izliyordu. Ben mutfak kapısından salona baktığımda onlar aramızda sadece küçük bir mesafe vardı ama ben onları göremedim. Tekrar mutfağa geçtim. Mutfağa geçtikten sonra sanki bir deprem oluyor ve salondaki her şey alt üst oluyordu. Ben daha fazla dayanamayıp dizlerim üzerine çöküp korkudan ağlamaya başladım. Kamerayı elimden yere bırakıp kapıya doğru koşmak isterken arkamdan birinin beni çağırdığını duydum. O an bedenimin buz kestiğini hissedebiliyordum. Ayaklarım yere yapışmıştı sanki. Arkamı dönmek istemiyordum. Ancak hareket edemiyor, yürüyemiyor, bağıramıyordum. Olduğum yerde öylece duruyordum. Biri oldukça yavaş bir ses tonuyla benim ismimi sesleniyordu. Bana doğru gelen ayak sesleri kulaklarımı çınlıyordu. Birinin tam olarak benim arkamda durduğunu hissettim. Ellerini omzuma koydu. Yüzünü tam olarak kulağıma yaklaştırıp şöyle fısıldadı. Damarlarına dolanan kanın kokusunu hissedebiliyorum. Tadını çok merak ediyorum, dedi. O ses tonu, o nefesin iğrenç kokusu midemi bulandırıyordu. Ben daha fazla dayanamayıp bu yaşananlar karşısında bayıldım. Uyandığımda saatin kaç olduğunu bilmiyordum. Her taraf zifiri karanlıktı. Ayağa kalkıp hemen evin ışığını açtım. Etraf oldukça sakin ve düzenliydi.
Ben galiba kafayı yemek üzereydim. Korkuyordum. Evde duramadım. Telefonumu ve anahtarlarımı alıp hemen evden çıktım. Kendimi sokağa attım. Nereye gideceğim konusunda bir fikrim yoktu. Ancak bu evde daha fazla duramazdım. Biraz dolaştıktan sonra eski bir arkadaşım olan Seda'nın yanına geldim. Seda benim çok eski arkadaşım. Eskiden beridir. Ailelerimiz çok samimiydi. Daha sonra ise biz de çok samimi arkadaş olduk. Birbirimizin iyi günde, kötü günde hep yanındaydık. Sadece bu son zamanlarda işle ilgili yoğunluğumuz olduğu için çok fazla görüşemiyor, konuşamıyorduk. Ama ne zaman birbirimizin kapısını çalsak her zaman o kapı açıktır. Seda'nın kapısını çaldım. Açmadı. Tam geri dönecekken kapıyı uykulu bir şekilde açtı. Bu saatte neden orada olduğumu ve iyi olup olmadığımı sordu. Hiçbir şey söyleyemedim. İçeri geçtim. Olanları anlatıp anlatmamak konusunda kararsızdım. Bir psikoloğun ona bu tarz şeyler söylediği zaman nasıl bir tepki vereceğini bilmiyordum. Sadece çok garip şeyler yaşadığımı ve bu olanlara anlam veremediğimi söyleyip bana yardım etmesini istedim. Olanları zor da olsa anlattım. Hiçbir şey söylemeden sadece dinledi ve sonunda şöyle bir cümle kurdu. Melis, normalde ben bu şeyleri yaşasaydım sana gelirdim ve sen bana bir yol gösterirdin. Şimdi senin gelip bana bunları anlatman gerçekten çok garip. Ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. Yaşadığın şeyler hiç normal değil. Sen aklı başında bir insansın. Böyle bir şey yaşaman, yani bilemiyorum. Hiçbir şey söyleyemiyorum dedi. Seda ile birkaç dakika hiçbir şey konuşmadan öylece birbirimize baktık. Daha sonra Seda, istersen bir kahve yapayım. Uykumuz kaçsın. Hem de bir çözüm yolu arayalım dedi. Ben de iyi olacağını söyledim. Seda mutfağa geçti. Birkaç dakika sonra beni çağırdı. Mutfağa gittiğimde Seda orada yoktu. Ancak masanın üzerinde kahveler duruyordu. Herhalde kahveler almam için çağırdı diye düşünüp kahveler alıp salona geldim. Tekrar kanepeye oturdum. Kahveden bir yudum alıp tekrar yerine koydum. Kahve içtiğim anda midemde çok kötü bir sancı vardı. Sanki bir şey midemi deliyormuş gibi hissettim. Bir anda fincana baktım. İçinde kahve değil, kan vardı. Ocağın üzerindeki çaydanlık nasıl kaynıyorsa, nasıl içindeki sular dışarıya taşıyorsa, kahve bardağının içindeki kan da aynen öyleydi. Dayanamadım. Banyoya doğru koşup kusmak isterken Seda banyonun kapısında belirdi. Sinsi sinsi yüzüme bakıp çok garip bir yüz ifadesiyle bana gülümsüyordu. Boğazıma yapışıp beni boğmaya çalıştı. Gözleri simsiyahtı. Anlamadığım bir dilde bir şeyler söylüyor. Sanki beni tehdit ediyordu. Benim gözlerim karardı. Galiba ölüyorum derken Seda'nın sesine gözlerimi açtım. Kanepede uyuyakalmıştım. Seda elini kahve fincanlarını masaya koyup eliyle omzuma dokundu. İyi misin? Rüya görüyordun galiba dedi. Gözümü açtığımda bir kabus gördüğümü anladım. Az önce gördüklerimin gerçek olmadığına sevinsem mi?
Bu şeyleri neden yaşıyorum diye üzülsem bilemiyorum. Ayağa kalkıp ben bir elimi yüzümü yıkasam iyi olacak deyip banyoya geçtim. Elimi yüzümü defalarca soğuk suyla yıkayıp azıcık kendime geldim. Tekrar salona geçip Seda'nın yanına oturdum. Gözlerimin içine bakıp bak beni de korkutuyorsun. Kendini bu kadar kaybetme. Her şey yoluna girecek. İnan bana diyerek elimi tuttu. O gece hiç uyumadık. Seda ile sabaha kadar dertleştik. Sabahın ilk ışıklarında ben artık evime gideyim. İşe gitmek için üstüm falan değiştirmem gerekiyor dedim de. Benim kıyafetlerimden giy. Sıkıntı değil. Eve gidip daha sonra işe gidersen geç kalırsın. Hem uyumadık sabaha kadar. Yorma kendini. Rahat ol. Burası senin evin. İstediğin zaman girip çıkabilirsin dedi. Dediği gibi yapıp Seda'nın kıyafetlerinden giyerek işe gittim. Her şey normal şekilde ilerliyordu. Bu olaydan birkaç gün sonra o çocukla tekrar bir seansımız vardı. O seansa girip girmeme ya da o hastayı kabul edip etmemek konusunda çok tereddüt ediyordum. Ancak o çocuğun başına ne geldiğini anlamam gerekiyordu. Bu yüzden bu seansı tek başıma değil de yanımda biriyle gerçekleştirmem gerekiyordu. Benimle aynı işi yapan Erdem diye bir arkadaşımdan rica ettim. Sağ olsun beni kırmadı. Hatta bu sefer iki kamerayla kayıt alıp işi garantiye alacaktım. Seans başlamıştı. Arkadaşım hiçbir şey söylemiyor. Sadece bir kenarda oturup izliyordu. Ben çocuğa yine birkaç bir şey sordum. Yine başını aşağı eğmişti. Bu sefer ona soru sorarken bakış açım değişmişti. Çünkü kamerada gördüklerim ve bu yaşadığım olaylar benim bakış açımı değiştirmişti. Onunla kesinlikle diyaloğa girmiyor, konuşamıyordum. Ne sorsam cevapsız kalıyordu. Seans bitmişti. Ona seansın bittiğini ve bir sonraki seansta görüşebileceğimi söylediğimde başını kaldırıp gözlerimin içine baktı. Hiçbir şey söylemiyordu. Sadece bakıyordu. O baktığı zaman bedenimin kilitlendiğini hissettim. Daha önce evimde yaşadığım olayın aynısıydı. Omzumda bir el hissetmiştim. O eller yavaş yavaş yine boğazıma sarılıyordu. Ben birkaç saniye öyle durdum. Arkadaşımın da neden tepki vermediğini anlayamıyordum. Bedenim buz kesmiş, kımıldayamıyordum. Gözlerim o çocuğun gözüne dikilmiş bir halde öylece bakışıyorduk. Gözlerimden akan yaşlar yanaklarıma süzülüyordu. İçimden sadece bu kabusun bir an önce bitmesini istiyordum. Bir anda çocuk oturduğu yerden kalktı. Gözleri simsiyah oldu ve kendi boynunu kırarak yere yığıldı. Kalbim artık gördüklerime dayanamıyordu. Gözlerimi kapatıp avazım çıktığı kadar bağırmaya başladım. Gözlerimi açtığımda herkes etrafımda toplanmıştı. Çocuğun babası çocuğa sarılarak bir köşede duruyor. Arkadaşım beni sakinleştirmeye çalışıyordu. Ben sakinleşemiyor, durmadan ağlıyor ve çığlık atıyordum. O çocuğu benden uzak tutun, o çocuğu benden uzaklaştırın diye bağırıyordum. Arkadaşım beni hastaneye götürdü. Sakinleştirici iğne yaptılar. Ben o iğne ve ilaç yüzünden hareket edemiyor, konuşamıyordum. Olanları düşünüyordum ama tepki veremiyordum. Hastane odasının tavanını izliyordum. Arkadaşım yanıma oturup elimi tuttu. Melis, sana ne oldu böyle? Ben seni yıllardır tanıyorum. Sen böyle güçsüz biri değilsin. Lütfen bana düşündüklerini, hissettiklerini söyle derken telefonum çaldı.
Erdem telefonumu açıp birkaç saniye konuşup kapattı. Bana dönüp kameranı tamir etmek için verdin sen. Arayan Selim diye biriydi. Kameranı neden gidip almadığını soruyor dedi. Konuşamıyordum. Sadece sessizce ağlıyordum. Bir müddet çalışamadım. Sürekli sakinleştirici ilaçları aldım. Sadece o ilaçları aldığım zaman sakinleşiyordum. Gözümün önünde olan o korkunç varlıklar, gece uyurken ayağımdan beni çekiştiren eller, yatağımda benimle beraber uyuyan varlıklar. Bunların hiçbirine tepki veremiyordum. Sanki normal bir şeymiş gibi yaşıyordum. Bu olanlar beni çok yoruyordu. Ailemin yanına dönmek istiyordum ama ancak ailem Fransa'daydı. Onların yanına gitmek istesem bütün bu kurulu düzeni bozmam gerekiyordu. İşim, ofisim, arabam, evim, arkadaşlarım hepsini burada bırakıp gitmem gerekiyordu. Benim için çok zordu. Hayatım tehlikedeydi ancak bu tehlikenin ben nereye gitsem benimle gelip gelmeyeceğini, peşim bırakıp bırakmayacağını bilmiyordum. Yapabildiğim tek şey o ilaçları alıp bir ölü gibi dolaşmaktı. Bu olayın üzerinden birkaç hafta kadar geçmişti. Artık kafayı iyice yemek üzereydim. Ailemle konuşmuyor, onlarla görüşmüyordum. Açıkçası telefonlara bakamıyordum. Sadece ara sıra arkadaşlarım geliyor, iyi olup olmadığımı kontrol ediyorlardı. Bir gün akşamüstü kapım çalındı. Arkadaşım ve yanında elli yaşlarda bir kadın vardı. Kapıyı açtığımda karşımda Seda ve yanında gelen misafiri içeriye davet ettim. Ona bu kadının kim olduğunu sordum. Sana yardım edebilecek biri dedi. Kadın dikkatlice yüzüme bakıp sana ne oldu böyle dedi. Gözlerin içine bakıyordum. Yüzümü avuçlarının içine alıp gözlerimin içine baktı. O an sanki içimde bir fırtına koptu. Ağlamaya başladım. Uzun zamandır beklediğim kişi buymuş. Sanki derdime derman olacak kişi buymuş gibi hissettim. Dayanamayarak ağlamaya başladım. Arkadaşım beni öyle görünce hemen ayağa kalkıp beni sakinleştirmeye çalışsa da kadın izin vermedi. Bana bırak dedi. Beni kanepeye uzatıp elini alnıma koydu. Gözlerini kapat ve sadece bu zamana kadar yaşadıklarını gözünün önüne getir dedi. Öyle de yaptım. Yaşadıklarımı gözümün önüne getirmeye çalıştım. Benim için çok zordu ama onun dediğini yaparsam sanki huzura erecekmişim gibi hissediyordum. Birkaç dakika sonra elini alnımdan çekti. Çantasından boş bir kağıt ve kalem çıkarıp bir şeyler yazmaya başladı. Bana kalk duşa gir. Abdest alıp güzelce temizlen. Bu kağıdı asla yanından ayırma dedi. Dediği gibi duşa girdim. Duştan çıktığım zaman kadının elinde bir şişe suyu evin her tarafına serptiğini gördüm. Bir şeyler söylüyor, bir şeyler okuyordu. Ben normalde böyle şeylere inanmazdım. Paranormal olaylara ya da cinli varlıkların varlığı bana her zaman garip geliyordu. Yani normalde bu tarz şeylerin bilimsel bir açıklaması olduğunu düşünüyordum ancak bu sefer öyle değildi. Banyodan çıkıp kanepeye oturdum. Seda içecek bir şeyler hazırlamıştı. Kadın bütün odaları gezdi.
Mutfağın, yatak odasının, salonun her köşesine bir şeyler okuyordu. Daha sonra yanıma geldi. Yüzüme karşı bir şeyler okuyup defalarca üfledi. Avuç içlerini aç dedi. Avuç içlerime de dualar okuyup üfledi. Daha sonra üzerime biraz Kur'an okudu. Uzun zamandır kendimi bu kadar rahat hissetmemiştim. İçimde bir ferahlık vardı. O kadın akşama kadar benim evimde kaldı. Beni rahatlatacak, beni bu dertten kurtaracak bir sürü şey yaptı. Elinden gelenin yaptığının farkındaydım. Tek kelime edip bunu neden yapıyorsun ya da bu ne işe yarıyor demedim. O bir şeyler yaptıkça benim omzumdaki yükler kalkıyordu. Ne yaptığı hakkında tek bir fikrim bile yoktu. Bana küçük bir kitap verdi. Her akşam yatmadan önce bunu oku ve başucuna koy. Allah'a her zaman dua etmeyi, ona şükretmeyi unutma dedi ve evden çıkıp gitti. Birkaç gün her şey yoluna gitmişti. Kendimi çok iyi hissediyordum. İşe gitmeye karar vermiştim ama yine eskisi gibi olursa diye korkuyordum. Yaşadığım bu olayların üzerinden aylar geçerken bu olayları artık unutmuştum. İşlerim gayet yoluna gidiyordu. Yine eskisi gibi gün içinde en az üç dört hastayı kabul ediyor. İşime normal bir şekilde devam ediyordum. Arkadaşlarım da benim böyle iyi olmama seviniyordu. O çocukla en son seansta neler yaşadığım aklıma geldi. Kendi kamerama baktığımda o çocukla ilgili tek bir şey yoktu. Arkadaşımı aradım. Onun kamerasında da bir şeyler var mı yok mu diye sorduğumda onun da kamerası bir şey kaydetmemişti. Ancak daha sonrasında Erdem bana yeniden bunları sana hatırlatmak istemiyorum ama şunu bilmeni istiyorum ki o çocuğun derdine derman sen değildin. O çocuğa musallat olan bir şeyler vardı. Senden sonra o çocukla ilgili biraz araştırma yaptığımda o çocuk için yapılacak hiçbir şeyin fayda etmeyeceğini anladım. Kamera kayıtlarına gelecek olursak, kamera kayıtlarında sadece senin garip hareketlerin vardı. Bağırmaların, çağırmaların, normalden çok farklı davranman. Ben onları hemen yok ettim. Eğer ki o kayıtlar başka birinin eline geçseydi, emin ol seni akıl hastanesine kapatmak için başka bir nedene ihtiyaçları olmazdı dedi. Erdem'le bu konuşmanın ardından aklıma takılan bir sürü soru vardı. Beni iyileştiren, bana yardım eden kadını aradım. O çocuğun evine gitmek istediğimi söyleyip benimle gelip gelemeyeceğini sordum. Kadın da sağ olsun kabul etti. Seda, o kadın ve ben çocuğun evine gittik. Sorup soruşturarak nerede kaldığını bulmaya çalışıyorduk. Kim o çocuğu sorduysak hiç kimse bize cevap vermek istemiyordu. Daha sonra yaşlı bir adama rast geldik. O çocuğun evini aradığımız ve önemli olduğunu söyledik. Adam hiçbir şey söylemedi. Sadece elini kaldırarak arkamızdaki büyük demir mavi kapıyı gösterdi ve daha sonra çekip gitti. Giderken sürekli dönüp arkasına bakıyordu. Adamın gösterdiği eve doğru gittik. Kapıyı çalmak isterken zaten kapının açık olduğunu gördük. Bahçeye girip birkaç saniye etrafa baktıktan sonra ben evin kapısına doğru yönelirken kadın kolundan tutup bekle, pencereye bak dedi. Pencereden bizi izleyen biri vardı. Seslenip bakar mısınız derken kadın bana sessiz ol, dışarıya çıkalım dedi. Kadına neden gidiyoruz? Buraya kadar geldik. İçerideler. Girip konuşalım. Çocuğun nasıl olduğuna bir bakalım dediğimde kızım beni dinle, dışarıya çık dedi. Biz tam kapıdan çıkacakken evin içinden bir ses geldi. Garip ve bir o kadar da ürkütücü bir sesti bu.
Bahçe kapısından hemen çıktık. Kadın sürekli bir şeyler okuyordu. Hızlıca bizim oradan uzaklaşmamızı istiyordu. Ancak anlam veremediğim şey neden böyle yapıyordu? Sabahtan beri bu evi arıyorduk. Bu eve gelmek için uzun bir yol kat etmiştik. Şimdi apar topar neden gitmemizi istiyordu? Ben daha fazla uzaklaşmak istemiyordum. Yolun ortasında durup neden geri dönüyoruz? Lütfen bir şey açıklar mısınız diye sorduğumda o evin içindekiler insan değil. O evin içinde insana benzer bir varlık da yok. Kızım, o çocuğa ne olduğunu bence daha fazla kurcalama. O eve girmek, yakınına yaklaşmak, bu işi kurcalamak beni aşar, seni mahveder. O yüzden bence artık kurcalama. O ev sahiplenmiş. Eve girersek bir daha çıkamazsınız. Yaşadıklarını unutma. Onlar sana sadece bir uyarı dedi ve arkasını dönüp oradan uzaklaştı. Biz de hemen onun ardına düştük. Dedikleri konusunda haklı olabilirdi ama kafamı kurcalayan onlarca soru vardı. Çocuğa ne oldu hakkında tek bir fikrim bile yoktu. Çocuğun başına neler geldi? Ailesine ne oldu? Evindeki pencereden bizi izleyen varlıklar neydi? Evden gelen sesler ve daha bir sürü açıklanamayan sorular. Neler olduğunu bilemiyordum. Benim içimde hep bir soru işareti bırakıyordu bunlar. İlk kez başıma böyle bir şey geldi. Belki o kadın olmasaydı ben o eve girecektim ve bir daha çıkamayacaktım. Başıma neler gelecekti bilmiyorum. Hayatım boyunca unutamayacağım bir şey yaşadım. Ben bu işte çalışmak, bu işte başarılı olmak için yıllarımı verdim. Okudum, ders aldım ama anladım ki bazı şeyleri hayat size öğretir. Bazı şeyleri okumadan da öğrenebiliriz. Bazı şeyleri yıllarımızı verip öğrenmek yerine birkaç gün içinde hayatımızın dersini de alabiliriz. Ben bu olayı uzun zaman atlatamadım. Kimseye de anlatamadım. Birçok şey daha var ancak dile getirmekten korkuyorum. Sadece şunu bilin istiyorum ki hayat bazen çok gariptir. İstediğiniz gibi gitmez. Siz farklı şeyler planlarsınız ancak hayat sizin için çoktan bir plan yapmıştır. O yüzden nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi, kim olduğumuzu ve bu hayatta niçin yaşadığımızı bilmemiz gerekiyor. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.